Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte Frank nasıl oynanır videosu çekeceğim. Ee, diğer videolardan farklı olarak tek hesaplaşmada değil de ödül avında oynayacağız. Haritamız büyük kanal. Şöyle göstereyim. Hiç sizi bekletmeden direkt oyunuma geçiyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım başlayalım. Videodan önce birkaç oyun oynadım kendim. Hep yani gayet iyi sonuçlar aldı. Şimdi videonun heyecanına eminim ki <laughs> aksaklıklar üzeri üst üste gelecek. Ya çok güçlü rakipler gelecek ya bilmem bizim adamlar A F K kalacak. Oo, Shelly. Çok güzel. Şu an e, sol üstteki yıldızlar bize ait. Sağ üstteki yıldızlar rakibe ait. beşe dört öndeyiz. Adam kestikçe burada yıldız kazanıyoruz. Ben şunu da çıkarayım aradan. Kilimi aldın. Neyse canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Ben de onunkini aldım. <laughs> Sıkıntı yok. Sen bir daha gel. Reis. Hayır. Çok iyi. Benim üzerimdeki yıldız sayısı öldürdüğüm adamı gösteriyor. Yani şu anda iki tane başta vardı. dört kişi öldürmüşüm yani. Onu gösteriyor. on yediye sekiz öndeyiz. Şu an adamlar şurada. Sallasam tutar mı? Tutmaz mı? <laughs> Çok iyi. Şuna bak. Yıldızlarım yeni bir yıldız oluşturuyor. Büyük bir yıldız. Ben şimdi bir ulti sallayacağım. Geliyor. Çok iyiydi Shelly. Bozdun ultimi ama ölmekten kurtulamadın. Bizim adamlar da hakkını yememek lazım. Güzel oynuyor şu anda yani. Eminim bu beni rahatlatıyor. Ama ben öldüm bu sefer. Çekirge bir zıplar iki zıplar <laughs> ve en sonunda ölür yani. otuz üç on beş. Bayağı iyi bir skor. Şu adamı öldürebiliriz. Sen bir don bakalım. <laughs> otuz üç kırk bir. kırk bire yirmi. İki kat fark atılmış bir hal yani. Çok iyiydi bu adamlar çıkmazsa beraber oynarız yani. Tekrar oynama butonuyla çok iyi çıkmadılar. Böyle bazen çok uyumlu takım geliyor bunun gibi. Beraber oynayaraktan çok daha rahat kupa kasıyorsun. Random karakterdense. Uyumlu olduğun takımla oynamak her zaman için daha iyidir yani. Tamam, ikiye bir şu an öndeyiz.
Reisim hadi. Şunu da kestik. Çok iyi. Öleceksin sen. Çok öne gidiyorsun. Nereye geliyorsun öyle deli gibi. Hop kaçma. Bir kill de oradan. Al sana bir bombe. Aha öldüm. Bu kötü oldu. Ya canları çok azdı ya. Rico hiçbirini öldüremedin mi? Bak işte şu an bu çok kötü oldu. Yerimizi kaybettik. Deli gibi üstümüze geliyor adam ya. ona dokuz. Biz de yer değiştiririz. Şuraya gidelim. Rico, Rico gel buraya. Onlar açıkta kalsın. Olabildiğince çalılarda duracaksın. Adamlara yer göstermeyeceksin. Bu şekilde çatır çutur öldüreceksin yani. Yaklaşır mı? Onlarda bu şey birazcık sıkıntılı. Ne yapıyorsun be reis? Colt diyecektim. Sıkıntılı olan. Biraz oynamayı bilen bir karakter. Ya ne yaptım ben ya? <laughs> Kaybetmeyiz umarım. yirmi üçe on dokuz çok kıyasıya. Geri çekilmem lazım. Geri çekil Rico. Şuna sık. Çok iyi. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. <laughs> Tamam. yirmi beşe on dokuz. Yıldız oyuncuyu da bana verdi bu sefer. Çünkü Rico pek şey yapamadı, oynayamadı ya. Hadi bakalım. Ya çıktı bizim şey. Ee, ismini unuttum. Neydi be onun adı? Leon, Leon. <laughs> Efsanevimiz. Yalnız gelen karakter çok iyi şu anda. B. Tabi oynayabilen B ise. Colt çok iyi. Tamam, bir kill aldı. Ben duvar arkasına da vurabiliyorum bu şekilde. Saklanmana gerek yok. Yaklaşırsan ulti yersin. Yine yedin. Sıkıntı yok reis. Böyle böyle ben seni bitiririm. ona üç yalnız şu anda. Bir tane daha yer misin? Tabii ki yersin. Vur şuna. Çok iyisin be. Şu anda on dörde. Şunu dondurdum muydu?
Hadi çok iyi. yirmi bire beş ve hiç ölmedim şu anda. Sen bir don bakalım. <laughs> Adam beni öldürmek için artık bana kinlendi bunların hepsi. Ölmüyorum ya. Bana oynuyorlar. yirmi yediye beş. Son kırk saniye. <clears throat> Toplanıyorlar. Ya artık bunların kazanma ihtimali kalmadı. Çünkü biz geriye çekildik. Mecbur üzerimize gelmek zorundalar. Gelen de ölür yani bu şekilde. otuz bire beş. Oh. Şu Shelly'yi hemen alalım. <clears throat> Shelly reis. Sen mi öleceksin? Gel ultimi ye o zaman ya. Al. Afiyet olsun. Son on saniye. Hadi kırka tamamlayalım şunu. Kaçma kaçma kaçma. Geldim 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 geldim. Hayır, saniye yetmedi. <clears throat> otuz yediye beş. Vallahi iyi adamlar geliyor ya. Şu an çok mutlu oldum bunun için. <laughs> Ama çıkış verdi. <clears throat> Neyse, Rico'muzla devam edelim. Evet, karşıya bir tane Mortis verdi. İyi bir Mortis oyuncusuysa beni madara eder. <clears throat> Çünkü çok fena fake atıyor o karakter buna karşı. <clears throat> Frank'ın e, o Wi-Fi. Sakin ol. Şu an Wi-Fi verip gidiyor. Sıkıntılı oldu. İyi, neyse. Düzeldi. Şu anda F P S düştü oyunda. F P S mi deniyordu? Ne deniyordu ona ya? Hissediyorum yani oynarken hamlelerimi geç yapıyor. Siz de muhtemelen seyrederken şu anda sıkıntı çekiyorsunuzdur. Ortada zaten Wi-Fi çıkıp duruyor şu anda. Yine de yeneceğiz ya sizi bu şekildeyken bile. Gel reis gel, yaklaş. Çok geç atıyor. Wi-Fi sıkıntısı şu anda. Kendim vereyim aslında, neden böyle oldu anlamadım ya. Allah'ını seveyim senin ya. <laughs> Bizim şey iyi oynuyor. Brock. Şuradasın. Ya Wi-Fi bir git ya. Çok sıkıntı şu anda bana bu ya.
Hadi öldür şunu ya. Rico. Rico ne kolsuzmuşum be. Ağzına senin ya. Kaybedeceğiz. Hayır, kaybetmeyeceğiz hadi. Berabere ya. Adamın canı çok azdı. Rico ne yaptı acaba? Anlamadım ki. Onu nasıl öldüremez orada? Of, bu adamla girmek istemiyorum ama mecbur giriyorum şu anda. Çünkü kupalarımı toplu bir şekilde göstermek istiyorum size. Biraz önceki gibi Wi-Fi çıkmazsa inşallah oynarız, bir şeyler yaparız yani. Çok fena bir takıma denk gelmiş gibi hissettim nedense. Deli gibi rush diyorlar. üç iki. Hmm. Orada mısınız? Benim ulti doldurup oraya girmem lazım. Çık geri Rico, öleceksin. Bak Mortis gelip Rico'yu öldürecek. Lan gelemedi. Sıkın şuraya. Sık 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 sık. Küt. O da gitti. Yine taşıyoruz ve şu Mortis şurada. Gel Mortis buraya. Görmedim mi seni? Uyanık. Aslında burada Mortis iyi gidiyor. İyi gider ya. Yani mesela Rico gibi canı az olan karakterleri çok rahat öldürebilir. Adamlar yaklaşamıyor şu anda. Bunlar bu şekilde devam ederse kaybeder yani. Gereksiz bir ultiydi yine. Ah be. on ikiye on oldu. Çık geri, çık geri. Ölmeyin abi. Rico'yu orada keserler. Tek. Rico, Rico. Her seferinde o şeye bir kez vuruyorum. Yine de oraya gelmekten vazgeçmiyor adam ya. Hadi yakala şunu. Oh. Biraz sıkıntılı bir el olacağını hissetmiştim zaten. Yenilgi. Eline sağlık rakibin.
Hadi yine oynayalım bakalım. Çok, sonunda çıktı Rico. Bu yüzden mutluyum. Karşıda Poco var. Sürekli can dolduracak onlara. Biraz sıkıntı o da. <clears throat> O neydi be? Bir, bir nefes alalım. Bir, bir, bir nefes ya. Sıkın şunları hadi ya. Ya canları dehşet. Ha, tamam, çok iyi. Bizdeki Jesse biraz daha canlanması gerek. Çünkü Jesse bayağı etkili bir karakter burada. Yalnız var ya, ne ultiydi be o. Sen gel buraya. Hayır ya, can doldurdu. Poco yardımcı oluyor onlara karşı da. Yine de şimdilik sıkıntı yok gibi diyeceğim de dokuza sekiz oldu ya. Reis. Çok iyi. Çok güzel doşladım. Ultiyi yapıştırdım. Ya arkadaşım bir öl ya. Ne, ne kadar şey yaparsam yapayım o Poco bir can basıyor. Yaptığım bütün hamlelerin hepsi boşa gidiyor ya. Ya burada Poco aslında bayağı etkili ya. Baksana adamları full canlıyor ya. O kendisi de can basıyor. Bu sefer yanında Poco yok. <laughs> Onu da şey aldı. Bizim adam aldı. on dokuz on üç öndeyiz. Biraz geri çekilebiliriz. Deli gibi üstüme rushlama benim. Öldürürsün onu. <laughs> Gerek de yok. Çok güzel. beş yüz elli üzerine çıkardık mı? Çok iyi. Çıkarmışız. yirmi altı kupa kasmışız. Bura e, biraz daha sıkıntılı bir map oldu. <laughs> Yine de artı kupamızı aldık. Ya bir de şöyle bir şey. Üst seviye kupalarda yani o kadar elli altmış kupa kasmak biraz zor oluyor. Ya bir de e, dört beş maç atıyorum yani toplamda videoda. Bu kadar oluyor. Artı sekiz artı sekizden bir tane yenilgimiz var. O sıkıntıydı. Onun dışında fena değildi. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ee, sağlıcakla kalın. İyi günler.